Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapması bir o kadar basit ama çok lezzetli bir humus yapacağız. Çok vakit kaybetmeden malzemelerimize geçecek olursak iki su bardağı kadar haşlanmış nohutum var ve bu nohutlarımın kabuklarını soydum. Tek zor olan yer zaten bu. bir çay kaşığı tuzum, bir çay kaşığı kadar e, karabiberim var. bir limonun suyu var. beş yemek kaşığı tahin var. beş yemek kaşığı kadar bir suyum var ve çeyrek su bardağı kadar zeytinyağım var. Blender'a ihtiyacımız var. Blender'ımızı açıyorum ve bütün malzemelerimi blender'ımın içine alıyorum. Burada ben sarımsak kullanmadım. Ee, sarımsak kullanmak isterseniz de iki diş sarımsak kullanın. Sarımsak da gayet çok lezzetli bir tat veriyor. Benim evimde şu anda olmadığı için sarımsağımı kullanamadım. Bir limon suyum var. beş yemek kaşığı kadar da tahinim var. Bu yapacağımız tarifte böyle çok aşırı sulu olmayacak, hem de çok aşırı katı da olmayacak. Tabii siz kendiniz tahini çok seviyorsanız tahini arttırabilirsiniz. Ya da e, suyunu arttırabilirsiniz yine aynı şekilde. Çok katı istiyorsanız nohutları biraz fazla koyup tahin ve sudan az ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Burada suyum var. Suyumu da ekliyorum. En sonunda sızma zeytinyağım var. Zeytinyağımı da ekledim. Blender'ımın kapağını kapattım. Bir on on beş saniye kadar blenderımdan geçireceğim. Şimdi gayet oldu. Kıvamı da çok iyi şu anda. Diğer blenderım bozulduğu için ben bu blenderıma geçtim. Şimdi güzel bir şekilde servis tabağımızı alalım ve tabağın içine koyalım. Tabağımı getirdim. Bir kaşık yardımıyla hafif dağıttım. Tam ortasına gelecek şekilde birkaç domatesim var. Şu şekilde koydum. Göz kararı şekilde zeytinyağım var. Şu şekilde koy. Ve en son maydanozunuz varsa maydanoz koyabilirsiniz. Şöyle güzel bir nane ile kapatalım. Gerçekten mükemmel bir tadı olmuş. Evde sarımsağım olmadığı için ben sarımsak atmadım ama size öneriyorum, sarımsak da atın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.